Selam arkadaşlar. Bugün video çekmek istedim. Bu desteği kullanmak istiyorum. Bir de şu desteği kullanmak istiyorum. Belki ikisini kullanırım. Belki bir tanesini kullanırım. Moduma göre arkadaşlar. Ben en çok sevdiğim destelerden bu ikisi. Onu da söyleyeyim. Oracle. Biliyorsunuz ki ben tarotu spiritüel amaçla daha çok kullanıyorum. Oracle desteler de buna hizmet ediyor zaten. O yüzden de en sevdiklerim bunlar. Böyle bilgiyi verdikten sonra arkadaşlar bakalım bugün bize kolektif enerjide ne gibi mesajlar gelecek. Bu hani bugün şu şu olacak mantığında tasarlanan bir açılım değil. Günlük daily tarot açılımları oynatma listesinde oluşturdum. Orada da diğerlerini izleyebilirsiniz. Daha çok arkadaşlar bu videoyu açıp izlediğinizde spiritüel boyuttan ne gibi mesajlar alabiliyorsunuz? Evrensel mesajlar nedir? Bize akan nedir? Daha derin bir manada yorumluyorum. Yani bugün ne olacak diye bakmıyorum. Zaten ona bakmanın manası yok. Değmez bence arkadaşlar. Daha spiritüel boyutta bu süreçte, ilerleyen süreçlerde neler olabilir, nelerle karşılaşabilirsiniz, neler yaşayabilirsiniz diye bakacağım. Ya da neler hissedebilirsiniz? İçinizde ne gibi farkındalıklar oluşabilir mantığında arkadaşlar bu açılımları değerlendirirseniz sevinirim. Başlamadan önce kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanala desteğinizi gösterelim. Desteğiniz önemli. Biliyorsunuz ki çekemeyen çok bu kanalda. Onu da söyleyeyim. Zaten zaman zaman paylaşıyorum sizlerle de. Sizler de hak veriyorsunuz. Destek bu açıdan önemli. Dilerseniz maddi destekte de bulunabilirsiniz. Süper teşekkürler butonundan. Ya da arkadaşlar mağaza alanından alışveriş yapabilirsiniz. En azından abone olup beğenmeyi unutmayalım. Şimdi başlıyorum bakalım. Bugün mesajlarımız neler olabilir?
Çok güzel bir mesaj arkadaşlar. Her şey senin elinde diyor. Bakın şu anda da biz bu rehberliği alıyoruz evrenden. Onu söyleyeyim. Yeter ki isteyin. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle birisi sizi merak ediyor. Bakın yabancı merak. Yani insanlar sizi merak etmeye başlamış olabilir. Ya da bir kişi özellikle merak ediyor olabilir. Merak ediyor olabilir ve aranızda bir şeyleri yeniden başlatmak istiyor olabilir. Adeta yeniden bir dönüşüm istiyor olabilir aranızda. Bu ex partneriniz vesaire de olabilir ama burada arkadaşlar siz şöyle bir süreçtesiniz. Sanki kendinize yabancılaştığınız bir süreç belki de. Yani ben gerçekten kimim, ne istiyorum bu hayatta? Bunları sorguladığınız bir süreçte olabilirsiniz. Bu kartlar spiritüel boyut fazla olduğu için bu kartlarda daha spiritüel bir açılım olacak pek tabii ki de. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Sanki bir şeylere yabancısınız ve bazı şeyleri öğrenmek istiyorsunuz. Yeni yeni hevesler edinebilecek olabilirsiniz. Böyle saf enerjilerde hem de yani egonuzdan arınarak bir şeyleri gerçekten öğrenmeyi isteyerek çocuk gibi belki de çocuk masumiyetinde arkadaşlar. Siz daha öğretilebilir bir sürece gireceksiniz. Yani daha öğrenmeye açık olduğunuz bir süreç. Yeni yeni dediğim gibi hobiler elde edebilecek, eğitim alabilecek olabilirsiniz. Birçok yeni insanla tanışacak olabilirsiniz. Yeni yerlerde kendinizi yeniden keşfedecek olabilirsiniz. Ve belki de kendinize yabancılaştığınız bir süreçtesiniz. Ve bir şeyleri öğrenmeye çalışıyorsunuz. Örneğin yurt dışına taşındınız, bir yerlere alışma sürecindesiniz. Sanki böyle bir hissiyat da var burada. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ama dediğim gibi siz burada egonuzdan arınmış bir şekilde daha açık, öğrenmeye açık bir şekilde olursanız uyum sağlayacaksınızdır. Kendinizi daha az yabancı hissedecek olabilirsiniz. Zaten burada da arkadaşlar bakın diyor ki sihrinize güvenin. Sihrinize güvenin ve atalardan gelen bilgeliği kullanın. Bakın yine aynı mesajımız geldi. Dün de gelmişti canlı yayında. Bakın diyor ki sihrinize güvenin. Burada bu arada arkadaşlar bu yabancı yabancılaştığınız biri olabilir. Zaman içerisinde yabancılaştığınız biri. Belki görüşmeyi kestiniz vesaire ama aklı sizde olabilir. Biraz gözlemliyor gibi sanki sizi. Burada sihrinize güvenin, dinlenme ve yenilenme dedi. Adeta yeniden doğacağınız bir süreç gibi görünüyor arkadaşlar. Böyle güzelliğinizi, yakışıklılığınızı böyle bir keşfedeceğiniz, daha çok böyle belki dış görünüşünüze önem vereceğiniz, daha lüks böyle Venüsyen enerjilerde, Venüsyen durumlarda, koşullarda, eşyalarda olabilirsiniz. Yani nasıl söyleyeyim, bir mesela basit bir saat takmak yerine daha şık bir saat takmak gibi gibi. Hani dış görünüş açısından da eşyayı bu yüzden vurguladım. Ya da daha şık güzel bir araba almak gibi, daha lüks bir araba almak gibi. Hisleriniz, düşünceleriniz olabilir, fikirleriniz olabilir arkadaşlar. Aynı zamanda kendi güzelliğinizi de keşfettiğiniz bir süreç dediğim gibi. Böyle bu lüks alanında, Venüs'ün temsil ettiği konular alanında bir dinlenme, yenilenme söz konusu. Mucizevi bir şekilde hem de onu söyleyeyim arkadaşlar. Burada özellikle bunun anlamını da az önce okudum. Mütevazilikten arınmanız, pardon, egonuzdan arınmanız ve mütevazi enerjilere geçmeniz önemli. Dediğim gibi zaten burada da öğrenmeye açık olmanız dedim. Burada bir şeyleri değiştirip dönüştürecek olan sizsiniz. Kendinize güvenin, kendi sihrinize güvenin arkadaşlar. Her şeyi cennet bahçesine çevirebilme potansiyeliniz sanki şu anda aktif olmuş gibi. Bakın değişim habercisi dedi. Bir atlıyla bir ani bir haber gelecek ve sanki hayatınız çok güzel bir hale dönüşecek arkadaşlar. Çok güzel kartlar. Bakar mısınız? Hani benim dediğime inanmıyorsanız buyurun kartlara bakın. Yani adeta atınıza binip şahlanacağınız bir süreç, bir atlıyla birisinden bir haber gelebilir. Dediğim gibi sizi merak eden bir yabancıdan da haber gelebilir. Değişim habercisi size doğru geliyor. Aniden hayatınızda özellikle mesela bugün bile olabilir. Bir gelişme söz konusu olabilir. Mucizevi bir şekilde adeta büyüleyici bir halde. Bunlar sizin üzerinde zamanında çalıştığınız, kendinizi belki de uzmanlaştırdığınız ya da daha önce yaşadığınız, deneyimlediğiniz bir konuyla alakalı diyebilirim. Burada lüks bir hayat görüyorum arkadaşlar. Lüks ya da keyifli ya da refah içerisinde. Bakın, aşkın kuşattığı, aşkın aydınlattığı, daha spiritüel nitelikte bir gelişme sanki hayatınızda gerçekleşecek gibi. Çok yakın zamanda arkadaşlar, 30'lu bir vadeye kadar ama 30 gün olarak söyleyebilirim maksimum. Çünkü değnek şövalyesi imajı var burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Değnek şövalyesi de biliyorsunuz ki bu kadar bir zaman içerisinde. Tabii zaman çok vermek istemem ama değnek enerjileri dediğim gibi dakika, saniye, gün, hafta, maksimum ay gibi düşünebiliriz burada. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Burada birisi sizi merak ediyor. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyor sanki.
En önemlisi siz kendinizi keşfetmeye çalışıyorsunuz sanki arkadaşlar. Burada kendi benliğinizi reddetmeniz söz konusu olabilir. Özünüze dönünüzü reddetmeyin arkadaşlar.
Ben dönün diyor.
Kendinize daha şefkatli ve anlayışla yaklaşın. Kartlar bize bunu söylüyor. Bu konuda atalardan gelen spiritüel bilgelikleri kullanabilirsiniz ya da direkt akaşik kayıtlarla alakalı ya da atasal bilgeliklerle alakalı rehberlik alabilirsiniz. Zaten bu dinlediğiniz açılımlarda size bu doğrultuda hizmet ediyor. Bir şeyleri fark etmenizi sağlıyor. Bunlar önemli. Bunları yabana atmayın arkadaşlar. Öğrenmeye açık olduğunuz bir süreç. Kendi benliğinizi reddetmeyin. Çünkü iyi hissetmiyor iç benliğiniz, öz benliğiniz. Çünkü çok bastırmışsınız. Onu biraz ortaya çıkartın. Onu yok saymayın. Daha şefkatli ve sevgi dolu yaklaşın ona karşı. Dediğim gibi burada atalardan gelen bilgelik size rehberlik ediyor ve size yolu gösteriyor arkadaşlar. Bir başarı sanki geliyor. Yabancı olduğunuz bir konuyla alakalı olabilir. Ama bunu çok güzel bir şekilde, adeta büyülü bir şekilde değiştirip dönüştüreceksiniz gibi görünüyor. Adeta bir Venüs cennet bahçesi sizi bekliyor diyebilirim arkadaşlar hayatınızda. Bir haber gelecek ve bu konuda deneyimsiz belki olabilirsiniz ya da yeni bir başlangıcın hevesiyle coşabilirsiniz arkadaşlar. Ama burada özbenliğiniz ve içinizdeki çocuk size sesleniyor. Beni unutma, beni ihmal etme diyor adeta. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Mümkünse kendi gelsin. Şu atladı. Başka gelecek olan var mı? Evet. Evet arkadaşlar, burada da şöyle baktığımda çok güzel mesajlar var. Ruh ikizlerim. Ruh eşi ebedi bağ. Zaten orada bir yabancının size baktığını, sizi gözlemlediğini, sizin hakkınızda bilgi istediğini görmüştük. Burada da arkadaşlar ruh ikizleriniz var. Bu dünyada onlarla karşılaşmanız söz konusu olabilir. Ebedi bir bağla birbirinize bağlısınız çünkü. Bu bağ bozulmayacak gibi görünüyor. Bir takım kısıtlamalardan kurtulduğunuz bir sürece giriyorsunuz arkadaşlar. Nimet ırmağı adeta sizin için akıyor, akmaya başlıyor. Bereketiniz artıyor, kazançlarınız artıyor gibi görünüyor. Bereketli bir süreçtesiniz. Kendi içinizde dengelendiğinizi, görebiliyorum. Ya da böyle bir sürecin içerisindesiniz. Dengelenme sürecinde istikrar önemli. Yaptığınız her işte, ilişkide bu önemli arkadaşlar. Sağlam ve dik durmanız gerekiyor. Her ne olursa olsun bu şekilde kendi içinizde de dengelenmiş olacaksınız. Aynı zamanda da etrafa da dengeli bir imaj vereceksiniz. Enerji vereceksiniz. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kendi içinizde dengeyi yakaladığınızda, bu tılsım ikilisi gibi bakın elinde iki tane şey var. Kendi içinizde dengeyi yakaladığınızda sanki nimet ırmağı sizin için akmaya başlayacak. İlla böyle bir koşul koymak istemiyorum. Dengelenme bir süreçtir. Ama bunu iyi bir şekilde idare etmeniz sizin için önemli olacak. Bu arada ruh eşiniz sanki sizi bekliyor arkadaşlar. Onunla ilgili bir son kart almak istiyorum. Meleklerden gelen yardım. İlahi rehberlik, sevgi dolu destek. Evet, ruh eşinizden de sevgi dolu destek alabilirsiniz. Enerjisel açıdan bile size böyle bir enerji yolluyor olabilir. Size ilahi bir şekilde rehberlik ediyor olabilir. Bu ruh eşiniz bu hayatta arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Böyle bir durum var sanki ya da böyle bir insanla karşılaşacaksınız. Sizin daimi destekçiniz, adeta koruyucu meleğiniz olacak sanki. Size yardım eden melekler var. Bu yardımı da arkadaşlar lütfen kabul edin. Yani yardımı almaya karşı bakın burada size enerji oluyor, görüyorsunuz değil mi? Buna karşı açık olun. Bunu söyleyeyim. Kötü enerjileri kapatırken belki kendinizi iyi enerjileri de kapatıyorsunuz. Bunu yapmayın. Bunu da söylemek isterim. Bakın burada da zaten o denge önemli. Dengeyi kendi içinizde yakalamaya çalıştığınız, bu dengelenmeyi öğrendiğiniz bir süreçtesiniz. Şu anda da zaten bunun bilgisini bu rehberlikle almış oldunuz. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz kanalı. Abone sayımızı arttıralım, beğenileri arttıralım. Algoritmada kanalı öne çıkartalım. Yorumlarla etkileşimi destekleyelim. Süper teşekkürler butonundan maddi destekte bulunabilirsiniz. Kişiye özel açılımlar için Instagram ya da mail üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Düzenli tarot açılım desteği almak istiyorsanız aylık, kısa ya da uzun, kapsamlı, bunun için de üye olmayı deneyebilirsiniz. Üyelikler alanında lütfen göz atın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.